Arkadaşlar Osmaniye Sumbas Mehmetli beldesindeyiz. İlk defa maralfalfa yetiştiren Ergün kardeşimizin maralfalfalarının yanındayız. Maşallah şey gibi olmuş, orman gibi olmuş.
4 metrede boydu, 4 metre.
İki kişiyle zor bitiyor.
4 metrede var. Şu anda hasadı yapılıyor arkadaşlar. Ergün şimdi yaptıracağım bunu. Sılaj mı yaptıracağım?
Sılaj.
Sılaj olacak.
Evet.
Makine girmiyor mu?
Makine girmiyor.
Aslında Soner biçerdi bunu ya.
Soner biçecek. Soner dedi sen biç ben gelirim dedi.
Ha, yol mu açıyorsunuz?
He.
Ha, yol açılıyor, tamam. Ondan sonra makine girecek.
Evet.
Abi bura ne olmuş böyle ya? Aman Allah'ım. Şuna bak ya. Ergün yeri zibilli miydi bunun? Gübre vardı.
Hayvan güzeli.
Hayvan gübresi vardı.
Evet. Başka bir şey yok.
Sulama nasıl yaptın?
Sulama bir kere suladım.
Bir kere sulandı.
Evet. Kasım'da ektim ilk biçim, iki kere biçtim. Yeşil olarak yedirdim. Bu sılaj yapılıyor. Bu yani ilk kez sılaj yapılıyor.
Ha, ilk defa sılaj yapıyor ama ikinci biçimi bu.
He, iki kere biçtim.
Anladım.
Üçüncü biçimi bu.
Anladım.
Mayıs'tan, işte Kasım'dan bu yana.
Anladım.
4 metreden aşağı gelmez her şeyin boyu.
Yani 4 metre var, evet. Daha da uzun olanlar var.
Evet. Aynen.
Nasıl? Gerçekten dedikleri gibi hayvana yarıyor mu?
Ben daha sılajını yedirmedim.
Ha, sılajını yedirmeden.
He, ilk kez yedireceğim. Bakacağız.
Yani süt veriminde falan değişiyor mu?
Ya şimdi sonradan aldığımızı biliyor herkes.
Evet.
Sonradan aldık biz bunu. Soner dedi bunda 18 protein olduğunu söyledi. Fakat biz daha sılaj olarak yedirmedik.
Anladım.
Yedirip bakacağız.
Önceki yedirdiklerinde bir fark oldu mu? Normal şey olarak yedirdin.
Yeşil olarak yedirdiğimde çok bir fark görükmedi yani.
Çok bir fark görünmedi.
He, görükmedi.
Yani mısır sılajıyla aynı mı?
Vallahi aynı diyemem, diyemiyorum ya. Tam bir şey diyemeyeceğim o. İşte ilk kez yaptığımız için bu yıl belli değil kendi nasıl olduğu, olup olmadığını.
Ha, bu sene belli edecek yani.
He. Ama 18 protein olduğunu söyleniyor yani.
Evet.
Sağda solda.
Bak hala bir kökten kaç tane çıktığını göster bak bak. Bir kökten ne kadar çıkmış bak yine bak.
Evet, evet.
Bak bir kökten bak. Bir bonaktan çıkan şeye bak. Kaç tane bak.
Evet, evet, evet abi.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. 20.
24 tane. Daha da çoğalacak o.
Ya. Tabii.
Her sene çoğalacak gitgide.
Burası bir dönüm yok. Yeri. Yaklaşık biz 10 ton bekliyoruz yani bundan.
10 ton.
Evet, 10 ton bekliyoruz.
Evet. Ne zaman, geçen yıl dikmiştin herhalde sen bunu.
Kasım'da biçtim yok. Bu sene Kasım'da.
Ha, bu sene Kasım'da dikildi.
Evet. Yani ya bir yıl olmadı.
Anladım.
Daha ilk senesi bile değil ya.
Evet. Yani bir sene doldurmadı tam.
Evet. Abi köklere baksana ya. Şuna bak. Aman Allah'ım. Dehşet olmuş ya.
Görülmüş işte değil.
Aynen öyle. Arkadaşlar geçen yıl Kasım'da dikildi.
2023'ün Kasım'ında diktik. 2024'ün Temmuz ayı, Ağustos ayı.
Ağustos ayındayız, evet.
Ha, 9 aylık.
9 aylık maralfalfa bu halde arkadaşlar.
Ortalama yani.
Şurası 5 metre bile var bence. Sonucunu sorduk ama arkadaşlar bilmiyoruz dedi. Daha denemedik dediler. Bu sene deneyecekler inşallah. Sonuçlarını size göstereceğiz. Şöyle de göstereyim abi. Burası her taraf zibilli miydi?
Her tarafı zibilli abi.
Hayvan zibili vardı yani.
Evet abi, her tarafı zibilli buranın.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi dehşet olmuş. Sılajı da sanırım yarın çekilir. Buradan şöyle göstereyim. Sılajı ne zaman çekilecek? Bugün mü yarın mı?
Abi yetiştirebilirsek yarın çekeceğiz. Yetiştiremezsek bir güne.
Bir güne. Abi 9 ayda bu kadar oluyor. Süper vallahi. İkinci biçimi. Onu da söyleyeyim. Şöyle az önce 24 tane saydık. Kök olarak daha da çoğalır. Neyse deneyin bu sene inşallah. Ondan sonra farkı konuşuruz. Fark var mı yok mu? Arkadaşlar dediğimiz gibi maralfalfa bir kaba yemdir. İçine çeşitli şeyler koyuyorlar tabii ki. Bunu kaba yem olarak,
Kabayım.
evet, yani mısır sılajından kurtarıyor sizi.
İçine. Tabii.
Çünkü masrafsız, masrafı yok.
Yani sıfır masraf gibi bir şey.
Sıfır masraf gibi aynen. Sadece biçtirmesi.
Ya biçtirmesi, gübre atma derdin yok. Zibil zaten hayvan zibili kullanılıyor. O şekilde zibili veriyoruz.
Evet.
Canı zibilinden su.
Hayvan gübresiyle su.
Evet.
Canı ama bir kere suladım diyor her gün.
Doğrudur abi.
Bir kere sulanmış hali bu şekilde arkadaşlar. Artık bakacağız. Hayvanlar bu şekilde yer mi acaba?
Yok abi. Anızı kalınlaştı.
Yok, uç taraflarını yiyebilir.
Ha, yaprak kısmını yiyor abi. Şuradan yani şu taze kısımdan itibaren şuradan itibaren yer.
Yiyor. Yiyor. Alt tarafı sılaj olması gerekiyor.
Ama beden sılaj olması gerekiyor.
Anladım kardeşim. Hadi inşallah iyi olur da herkes ekmeye başlar ya.
Doğru abi.
Gelmişken hayvanlara da bir deneyelim.
Hadi bakalım. Oo. Yemeye başladı.
Sadece yaprak.
Evet. Uç yapraklarını yer. Çünkü diğer tarafları kalın. Bunu böyle yiyorsa sılajını daha güzel yer. Arkadaşlar burası da sılaj yeri hazırlaması. Maralfalfa'nın sılajları getirilip buraya dökülecek. Büyük ihtimal yarın.
Ergün. Ha şurada var ama.
Tamam, burası gidelim.